Arkadaşlar mutlak değer test 2'de gelin bakalım neler varmış. İlk soruya bakalım. Şimdi burada mutlak x eşittir 5, mutlak y eşittir 6 denmiş. X artı y toplamı en az kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar x buradan 5 ya da eksi 5 olabilir. Y buradan 6 ya da eksi 6 olabilir. Şimdi toplamı en az kaçtır diye sorulduysa ben buraya eksi 6 versem, buraya da 5 versem tam tersi olacak. Buraya eksi 5 versem, buraya da 6 versem 1 yapar. En az 1 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik 2'ye. Şimdi arkadaşlar mutlak m eksi 2 eksi 1 bir 2'dir. Bir de mutlak m eksi 2 eksi 1 eksi 2'dir. Bunu karşıya atarsak mutlak m eksi 2 eksi 1 gelir. Böyle bir şey olamaz. Çözüm kümesi boş küme gelir. Buraya bakarsak mutlak m eksi 2 eşittir 3 gelir. Bunu iki türlü çıkartırız. M eksi 2 eşittir bir 3'tür. Bir de m eksi 2 eksi 3'tür. M buradan arkadaşlar 5 gelir. M buradan arkadaşlar eksi 1 gelir. M'in alabileceği değerleri toplamı 4 gelir arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik 3'e, bir sayının sayı doğrusuna başlangıç noktasına uzaklığı o sayının mutlak değerine eşittir. Tamam. İfadesinin en küçük olmasını sağlayan sıfırdan farklı x veya gerçel sayılar için 6x bölü y oranı. Tamam, burası 0 olacak. O zaman 3x eşittir y. 4y. O zaman buraya 2 ile çarpsam 6x eşittir 8y. Getir buraya yaz. 8y bölü y'den ne gelir? 8 gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik 4'e. Şimdi arkadaşlar burada m'yi ve n'yi dışarıya çıkartalım. Mutlak m artı n eşittir 20. O zaman bir tanesi eksi çıkacak kesin. M eksi n eşittir 10 geldi. Bu bir seçeneği. Ya da eksi m artı n eşittir 20 gelirse m artı n eşittir 10 gelmeli. Bu da başka bir seçeneği. Şimdi m çarpı n çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Taraf tarafı toplarsam 2 tane m 30, m 30, 2m 30 ise m 15. M 15 ise arkadaşlar, m 15 ise n eksi 5 gelmeli. Şimdi m 15 ise n eksi 5, evet dışarıya eksi diye çıkmış. Bu sağlar. M de artı diye çıkmış. Bunların ikisi de sağlar. Peki buna bakalım. 2n 30, n eşittir 15. N 15 ise m eksi 5 geldi. Bu da sağladı. Herhangi bir fark yok. İkisinin çarpımı yine eksi 75 yapar. Doğru cevap E seçeneğidir. Geldik soru 5'e. X bir ifade verilmiş, Y verilmiş, Z. Tamam. X'i getirin. Bunun içerisine yazın arkadaşlar. Ne geldi? Mutlak kök 7 eksi 2 kök 2 eksi kök 7 geldi.
Tabii şöyle. Burası ne gelecek? Dışarıya nasıl çıkar? Eksi diye çıkar. Çünkü burası kök 8'dir. Eksi ile çarpıp çıkacağız. O zaman bu eksi, bu artı gelecektir. Yani burası 2 kök 2 eksi 2 kök 7 gelecektir. Y ifadesi. Peki bu dışarıya nasıl çıkacak arkadaşlar? Burası negatif çıkar. O zaman 2 kök 7 eksi 2 kök 2 geldi. Bunu da getirdik buraya yazdık. 2 kök 7 eksi 2 kök 2 artı 2 kök 2 geldi. Bunlar giderse sonuç 2 kök 7 gelir. Doğru cevap arkadaşlar A seçeneğidir. Geldik 6'ya. Şimdi bir kere şuradan başlayarak devam edebiliriz. X kare her türlü pozitif sayı. O zaman y kesinlikle neymiş arkadaşlar? Negatif bir sayı. Burada herhangi bir yorumumuz yok. Burası pozitif. O zaman x kesinlikle nasıl bir sayı arkadaşlar? Negatif sayı. Her ikisi de negatif. 1, 2 doğru. Peki arkadaşlar. Hangisi daha büyük? Şimdi ona bir karar vermemiz lazım. Şimdi, diyelim ki arkadaşlar. Diyelim ki x eksi 1 gibi bir değer olsa, eksi 1 gibi bir değer olsa, y de eksi 2 gibi bir değer olsa, bu sağlar mı? Burası kaç yapar? Eksi 8 yaptı. Y eksi 2'nin karesinden 4. 4 çarpı eksi 1'den eksi 4 gelir. Bu sağlamaz. X'e eksi 2, y'ye eksi 1 verelim. Y'ye eksi 1 verirsem eksi 2'den eksi 8 gelir. X'e eksi 2 vermiştim 4, eksi 4 geldi. Evet, bu sağladı. O zaman şimdi x daha küçük bir sayı oldu. O zaman bu pozitif olacak. Eksi 2 artı 1'den bu sağlamaz. Kesinlikle doğru değildir. Doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar, 6. Geldik 7'ye. Ne diyor 7'de arkadaşlar? X, Y, Z gerçel sayılar olmak üzere mutlak x eşittir 4 tane y eşitliği sağlanıyor. X, Y, Z sayı doğrusu sıralaması aşağıdaki gösterimde verilmiştir. Tamam. Daima doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. X çift sayıdır diyor. X çarpı Y pozitif sayıdır. Mutlak Z mutlak X'ten daima büyüktür diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar X 4y olabilir ya da X eksi 4y olabilir. Şimdi mutlak değerden çıkartırsak böyle bir şey. Peki X eksi 4y ya da X eşittir 4y. Peki ben bunlara rasyonel bir sayıda düşünebilir miyim? Şimdi onu bir düşünüyorum. Yani mesela ben y'ye 1 bölü 4 versem. Y'ye 1 bölü 4 versem x'in 1 gelir. Bu sağlamaz.
Mesela peki şu ifadede işte y'ye 1 versem x'im 4 gelir. Y'ye 2 versem x'im bu da sağlam. O zaman pozitif çıkmadı. O zaman x eşittir eksi 4y olacak. Çıkan kesin buymuş. Şimdi arkadaşlar buraya bakarsak burada x'e ben ya da y'ye ben eksi 2 gibi değer versem y negatif olamaz yani. Y pozitif olacak. Y pozitifse x kesin negatif geliyor. Tamam. Y diyelim ki 2 ise bu eksi 8 gibi bir değer gelecek. O zaman z eksi 10 gibi bir değer gelmeli gibi düşündük yani. Bu artı, bunlar eksi eksi gelecek. Daha da küçük bir sayı gelmeli. Şimdi çift sayı mı olmalı konusunda bir düşünelim. Y'ye ben 1 bölü 4 versem, y 1 bölü 4 ise burası 1 bölü 4 yaptı. Burası eksi 1 yapar arkadaşlar. Tabii y 1 bölü 4 ise x eksi 1 yaptı. X çift sayı olmak zorunda değil. Her zaman böyle bir şey mümkünatı yok. 1'in oldukları gitti. X çarpı y pozitif bir sayıdır demiş. X çarpı y pozitif bir sayı da değildir. Negatiftir. Mutlak z mutlak x'ten her zaman daha büyüktür. Evet, baktığınız zaman negatiflerde böyle bir şey söz konusu. Doğrudur. Doğru cevap C seçeneğidir. Çok güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Geldik 8'e. Şimdi ABC'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi A'nın alabileceklerine bakalım. 5'e eksi 5. B'nin alabileceklerine bakalım. 6'ya eksi 6. C'nin alabileceklerine bakalım. 8'e eksi 8. Şimdi bunlarla elde edebileceğim. Bir hepsini topladığımda kaç geliyor arkadaşlar? 14, 19 geldi maksimum. Bir de eksi 19 gelebilir. Tamam. Bunu yaptık. Peki arkadaşlar iki tanesini pozitif seçsem 5, 6, 11. Bir tanesini negatif seçsem 3 gelir. Peki 6, 8 seçtim. 14 eksi 5'ten eksi 9 geldi. 5, 8 seçtim. Kaç gelecektir arkadaşlar? 13 eksi 6'dan 7 geldi. Şimdi bir de bunların negatiflerini seçelim. Eksi 5'e eksi 6 artı 8 seçersem eksi 11 artı 8 3 geldi. Eksi 3 geldi. Artı 9 gelir. Bir de eksi 7 gelecektir. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru 9'a. Mutlak x eşittir 7 ise ifadesinin alabileceği değerlerle ilgili. X buradan bir 7, bir de eksi 7 gelecek. 7 koysam 5 gelir. Eksi 7 koysam 9 gelir. En fazla 9'dur. Evet. En az 5'tir. Doğru. 4 farklı değer alır demiş. Yok arkadaşlar, 2 tane alır. Doğru cevap 1, 2 D seçeneğidir.
Geldik soru 10'a. A, B, C sayı doğrusunda konumları ile ilgili A'nın B'ye olan uzaklığı, yani mutlak A eksi B eşittir 5 verilmiş. B'nin C'ye uzaklığı B eksi C eşittir 6. C eksi D de 7 verilmiş arkadaşlar. A'nın D'ye olan uzaklığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi bunun sonucu yine az önce yaptığımız gibi 5'e eksi 5 çıkabilir. Eksi 5 demek diğer tarafta, yani B'nin ön tarafta olduğu anlamına gelir. 6'ya eksi 6, 7'ye eksi 7. Bunlardan random seçtiğin 3 tanesinin arasına bakacağız. 5, 6, 7'yi alırsam 18 gelir. Olabilir. 5, 6'yı aldım 12 yaptı. 7 çıkartırsam, 11 yaptı. 7 çıkartırsam 4 olabilir. 5'i 7'yi aldım 6 çıkarttım 6 geldi. 6, 7'yi aldım 5 çıkarttım 8 geldi ama 10 gelen yok. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik 11'e. X, Y zıt işaretli birer reel sayı olmak üzere X ile Y'nin sayı doğrusu üzerindeki başlangıç noktasına olan uzaklıkları toplamı 12'dir. Zıt işaretli ise arkadaşlar şimdi 0 burada, X burada, Y burada olsun ya da Y burada, X burada olacak. Şimdi o zaman X artı Y, yani mutlak X artı mutlak Y eşittir 12'dir. X sayısının 13 sayısına olan uzaklığı ile Y sayısının, o zaman X eksi 13'te ne diyor arkadaşlar? Y sayısının eksi 14 sayısına Y artı 14'e olan uzaklıkları toplamı en çok kaçtır diye sorulmuş. Çok bu 6 6 gibi duruyor. Yani birbirlerine yakın mümkünse eşit verelim. 6'ya 6. Eksi 6 ise burası kaç yapar arkadaşlar? Bu sefer x'i buraya kabul etmiş olayım. Y'yi buraya kabul etmiş olayım. Eksi 19 yapar. Burası da artı 6 olmuş olsun. Burası da 20 yaptı. Mutlak değerden gelirse de 39 gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Çok keyifli bir soru olmuş arkadaşlar.